Evet, değerli basın mensupları, çok değerli hemşehrilerim. Çiftçi bir yıl boyunca çalıştı, didindi. İşte gördüğünüz gibi buğdayı hasat edilecek noktaya getirdi ve bir yıl boyunca büyük bir umutla bekledi. Neydi umudu? Bir yıl yetiştirdiği bu ürünün hasat edip satıp geçimini sağlamak. Ama gördüğümüz şu ki maalesef daha fare doğuyor. Bütün ülkedeki ekonomik bitmişliği üreten kesimlerin üzerine yıkmaya çalışan iktidar partisi bu kötü gidişatın faturasını yine üretenlere, yani çiftçilere kesti. Buğday taban fiyatı açıklandı. Bir önceki yıla göre yüzde on iki zam verdiler. Şimdi ben buradan sormak istiyorum. Bu buğdayı yetiştirebilmek için traktörüne koyduğu mazot bir yılda yüzde kaç arttı? Yüzde yüz on altı. Tohum yüzde elli. Gübre yüzde otuz iki. İlaç yüzde altmış. İşçilik yüzde yüzden fazla. Peki bu kadar her şey pahalanmışken sizin verdiğiniz taban fiyatla bu çiftçi ne yapacak? Ne yapacak? Birazdan bir saate kadar buraya biçer döver gelecek ve bu mahsulü biçecek. Çiftçi kara kara düşünüyor. Ne yapacak? Satınca aldığı tohumu, gübreyi, ilacı ve petrole olan mazot borcunu dahi belki de ödeyemeyecek. Ve buradan bize bir tek şey düşüyor. yüzde on iki zam veren iktidara diyoruz ki al o zammı başına çal. Çiftçiyi batırdınız. Çiftçiyi sokağa çıkamaz hale, tarlaya giremez hale getirdiniz. Bu kadar olmaz. Ey çiftçi kardeşim, sen de böyle sustukça, sen böyle sesini çıkarmadıkça daha çok yüzde on iki zamlara mahkum edileceksin. Sen de bunu bil.